Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Egg Wars oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Moruk portal, oyun portal, moruk portal oyun. <laughs>
Oyun portal moruk portal oyun. Valla parti kursan sana vereceğiz oyu.
Bu videoya kaç like istiyorsun kardeşim?
Abi bu videoya en az bir yirmi bin like gelir gibi Egg Wars şerefine ya.
Arkadaşlar duydunuz zilin sesini, yapıştırın like'ları ve biz de olaya gireceğiz. Şimdi Sarp, bu bizim egg mi?
Abi, abi bak bu yandaki bizim egg.
<laughs> Egg. <laughs>
Egg. Abi var ya dur bir, bir dakika sen neredesin? Ha ikiniz de pelerinlisiniz, ben sizi karıştırdım.
Evet. Aynen. Biz proyuz.
Abi biz proyuz, biz seninle şu an maçı kazandık bile değil mi?
Evet evet, şu an bitti yani o iş ya. Öyle ben geldim yani sonuçta.
Ya şu an bitti. Evet evet ben şu an şey yani öyle, öyle dolaşıyorum etrafta abi.
<laughs> Sen dolaş dolaş. Ben çözerim Sarp bu işi.
Abi bu arada ben bir ortaya gidiyorum izinle.
Tamam tamam, ben de şunları bir toparlayacağım. Bu arada arkadaşlar Sarp Atilla kanalında da efsane bir Egg Wars videosu geldi.
Oo evet onu da izleyin. O efsane şeyler oldu onda da.
Onu da izle. Aynen, onu da izlemeyi unutmayın. Şunu ben iki seviye yapacağım.
Aynen.
Kundum King.
Abi yap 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 yapıştır.
Toplu. <laughs>
Abi, abi top top top. Senin en komik şeyin o. Top.
Hangisi? Umarım bir daha şu bizim egg vakası yaşanmaz Sarp.
Abi evet evet.
Hiçbir zaman unutulmuyor çünkü.
Aa, abi ben kazma almamışım. Kendim kazmayayım çünkü.
<laughs>
Ya nasıl unuturum kazma almayı ya?
Sarp oğlum şu egg'i niye kapatmıyor kimse ya? Yanımızdaki ağır noob bu arada Sarp.
Öyle mi?
Ağır noob.
Sarp bizim ek bu. Öldüm abi.
<laughs> Hiç şaşırmadık Sarp.
Abi adamı öldürsem ölüyormuş. Keşke vursaymışım. Ege kırıkmış ya.
Oo, ciddi misin ya?
Abi, abi gel sen de saldıralım ya.
Egg'i daha yeni kapattım Sarp. Ben tırsıyorum öyle işlerden.
Abi sen tırsma gel.
<laughs> Tamam dur, geliyorum o zaman.
Abi bize biri geliyor. Abi bunu öldürmen lazım.
Dur! Lan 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 lan. Ne oldu?
Ha ulan bizim çocukmuş bu.
<laughs> Sarp bu bizim çocuk.
<laughs> Sarp bizim çocuk bu.
<laughs> Ulan ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ama ya? Bu arada ben buradan Old'lara çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Arkadaşlar
Abi var ya inanılmazlar.
cansınız cansınız. Hepinize benden bir kalp. Çok teşekkür ediyorum.
Abi bütün YouTube'u Twitch'i taklaya getireceğiz değil mi?
<laughs> Hepsini, bütün dünyayı taklaya getireceğim Sarp.
Abi bütün dünyayı taklaya getir çünkü artık gerçekten krallar geri döndü. Tam anlamıyla.
Krallar geri döndü. Tam anlamıyla.
Çünkü krallar, çünkü hani takla kundum tayfa da döndü abi.
Asıl kral onlar zaten. Krallar derken onları söylüyoruz.
Evet aynen. Biz sadece göz önündeki şeyiz değil mi?
Aynen, aynen öyle. Arkadaşlar kralsınız. Çok teşekkür ederim.
Abi vallahi. Abi ben bu arada ortadayım, operasyondayım.
Ben de geliyorum Sarp.
Operation Kundum. Zaten herkesin ekip atlamış lan.
Operation Kun. Uuu.
Abi yavaş. Abi ben egg kırmaya gidiyorum.
Overpowered. Tamam, bu bizim çocukmuş. Ha tamam. Bu bizim çocuk Sarp.
Abi bu bizim çocuk bu.
Dur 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 gidiyorum Sarp.
Abi egg kırmaya benimle gel.
Ta- Neredesin sen? Hangisindesin?
Abi purple'a gittim. Purple.
Purple. Dur bakayım geliyorum. Neredesin lan?
Abi bunu, bunun elmas kazması var.
Elmas kazma. Aa gördüm seni galiba.
Abi bunun elmas kazması var. Nasıl olacak?
Elmas kazması olsun Sarp, ne olacak ki?
A aşağı düştüm lan.
Kazmayla mı öldürecek bizi Sarp?
Abi hayır, e, obsidyen kaplamış o yüzden. Noob.
He. Sarp dalayım mı lan ona?
Abi dal dal ama ben patladım, haberin ola.
Oo. Dur dur dur.
Abi dikkat.
Oyalıyorum Sarp onu.
Abi dikkat et, tamam bekle ben geleceğim.
Dikkat et de taklaya gelme. Gel oğlum gel gel gel. Gelsene oğlum. Oo, a, a, egg kırıldı.
Aa, abi bizim abi bizim egg kırıldı. Aa!
Egg kırıldı, kaçıyorum. Kaçıyorum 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 kaçıyorum. Nasıl kırıldı bizim egg ya?
Kaç kaç. Abi abi ben ölüyorum abi, ölüyorum abi abi ölüyorum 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 vallahi ölüyorum abi ya, ölüyorum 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 abi.
Lan ölme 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 ölme. Ölme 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 ölme. Lan ölme, kaç lan. Lan kaç.
Oo!
Allah'ın bu. Lan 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 lan. Sarp ne oluyor?
Abi.
Oğlum beni bitiriyorlar. Beni bitiriyorlar Sarp.
A
Allah senin cezanı vermesin Sarp.
Abi ben noob değilim ama sen çok noobsun, o nasıl olacak?
<laughs> Oğlum ilk önce sen öldün ama.
Abi ama sen beni yapayalnız bıraktın.
<laughs>
Aa abi bir şey söyleyeceğim. Bizim ta- bizim takım arkadaşımız Ma- abi Minecraft skinini sanki senin tipin mi yapmış ya?
Aa burası ne? Sarp abi selam diyor.
Öyle geldi bana.
Bakayım bir. Bakayım bir.
Abi herkes düşsene senin tipini yapıyor. Üstünü çıkartması lazım.
Uuu. Efsane olmaz mı arkadaşlar? Herkesi öyle göreceğim.
Abi valla.
Herkesi öyle göreceğim. Bütün dünyayı taklaya getireceğim. Taklaya.
<laughs>
<laughs> Ulan ya. Sarp bana da demir ver. Lan ne oluyor?
Abi sen bütün dünyayı sen bütün dünyayı taklaya getiriyorsun ha.
Eggler patlıyor. Aynen. Bütün dünyayı taklaya getireceğim.
Abi sen bütün dünyayı taklaya getirdikten sonra peki ondan sonra ben ne yapacağım?
Sen kunduma getireceksin Sarp.
<laughs> Abi biri bize geliyor.
<laughs> Ay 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 ay. Çabuk çabuk.
Abi
Sarp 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 sarp. Ze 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 ze. Lan bize gidiyor.
ya ya Allah'ın noob'ları.
Abi Allah'ın nubu. Allah'ın nubu.
Abi dur dur bir şey yok.
Dur dur dur.
Öldüreceğiz. Öldüreceğiz.
Tamam. Tamam. Tamam ben de geldim. A, tamam.
Tamam aşağı attım aşağı attım tamam.
Sarp eksiz. Göçebe, göçebe yaşıyoruz.
Eksiz. Göçebe abi set çek lütfen Allah kitap için ya.
Tamam tamam tamam. Oğlum bana demir vermiyorsun ki nasıl çekeyim ben seti?
<laughs> Abi al al demir al al.
<laughs> Böyle geliyorsun ya.
Al arkandayım.
<laughs> Ha, at bana.
Abi attım attım. Attım, adam aldı herhalde.
Bana. Lan.
Bana blok at. Bana blok at.
Lan demir ver.
<chuckles>
Lan demir versene. <laughs> Oğlum. Ya siz ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Arkadaşlar bunlar nedir ya?
Abi komedi ya. Tamam biraz millet o zaman birbirini yesin. Ne diyorsun?
Tamam şöyle ben bir set çektim.
Sen set çek.
Ee, at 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 at.
Ben bir or- ortaya gidiyorum.
At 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 atsana lan. Seni.
Abi dur, diamond alıp geliyorum. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Seni var ya. Tamam Sarp. Sarp dünyayı taklaya getireceğim demiştim ya. İlk önce bunu taklaya getireceğim. <laughs> Sonra dünyayı taklaya getireceğim.
Abi getir. Getir abi. Ne ne bu bu çocuğun adı?
Allah ya.
Aslog bir. Ne yaptın?
Oo!
Ne yaptın?
Bir dakika, o benim yayına gelen çocuk o.
Öyle mi?
Evet evet. Güzel oynuyordu o.
Pro mu?
Pro pro.
E yani egg'imiz kırıldı.
<laughs> Yani bizden pro o kadar. Herkes bizden pro zaten.
He. Tamam, evet, evet. Abi ben Diamond'ı tamir ettim.
<laughs> Tamam. O süpersin.
Buradan göçebe hayatımızı sürdürmemize gerek yok. Buradaki mekanı koruyacağız.
Tamam, buradaki mekanı koruyup set çekip adamlara dalıyoruz Sarp. Taktik belli kardeşim.
Abi abi dalalım hepsini taklaya ve ardından kutlumu getirin.
Kundu mu geldi o? <laughs>
<laughs> Ulan abi ya. Yemin ediyorum var ya. Çok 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 ikoniksin abi ya.
Ya oğlum dur güldürme ya. Eski eski sokuk mimler aklıma geldi şimdi.
Be- Aa, aynen. Yani benim en çok hoşuma giden şey abi.
<laughs>
Ee, taklaya gel de öyle.
Gel Doğu. <laughs> Ben öyle yapıyorum ya.
Abi gel gel kavgaya karışacağız gel.
Tamam tamam. Oğlum bir diamond alayım ya. Üzerime bir şey çekeyim Sarp. Hiçbir şeyim yok.
Abi ama dur, üç kişiyiz, gel gel, senin de gelmen lazım.
Tamam geliyorum.
Dur.
Oğlum şu baltayı ver bana. Tamam.
Gel abi gel, ortaya gidiyoruz biz.
Tamam.
Oo, ok çekmişler.
O lan sakın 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 ölmeyin.
Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Az daha ölüyorduk ya.
Ölmeyin ölmeyin. Sarp bizim güçlenmemiz lazım.
Bizim çocuk öldü mü lan? Yo.
Yok yok ölmedi ya. Burada burada.
Ölmedi, ölmedi. Abi bizim güçlenmemiz lazım net.
Aynen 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 aynen. Şu diamond'ı bir hemen iki yapalım hızlıdan.
Ok çekmemiz lazım.
Lan oğlum bana lazım, bana at at.
Oğlum, oğlum ba.
Dört tane elmas lazım diyor. Bana üç tane lazım.
Ha iki yapacağım diyor abi dur.
Tamam at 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 at.
Abi, abi biz abi abi <laughs> atsana lan.
<laughs> Dur dur. Sağır bak. Çete bak, çete bak. <laughs>
Aa, abi adam geldi.
Aa, aa, ödüm koptu.
Aa, abi etle vuruyorsun. Noob musun?
Aa, <laughs> tamam.
Etle vuruyorsun. Allah seni kahretmesin abi.
<laughs> Lan oğlum atsana. Diamond elmasları at. Elmasları at. Lan bana da üç tane lazım işte hadi. Bende var, at.
Abi bu, bu çocuk fotoğraf çektiriyor ama sen çocuğa etle vuruyorsun.
Ha tamam.
Abi gel şunu kunduma getirelim mi?
Dur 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 dur.
Abi hadi. Abi vur.
<laughs> Toplayı geldi, toplayı geldi, toplayı geldi, toplayı.
<laughs> Abi vur. Vur. Vur.
Aa, lan kaçma kaçma. Gel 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 gel.
Abi kaçıyor. Tamam. Abi biz takıma niye yazamıyoruz ya?
Takıma yazdım ben.
Ya yazamadın.
İki yapacağım diyor. Aa.
Ta- partiye yazdım partiye.
Ha. Lan ben niye kendimi kendimi boşuna mı yedim lan ben?
Abi takıma nasıl yazılıyor ya? Abi evet.
<laughs>
Abi çünkü sen noobsun.
Arkadaşlar yorumlarda yazmayın. Noob değilim ben. yirmi beş diamond'da ben bunu upgrade'liyorum. Ondan sonra uçuyoruz Sarp.
Abi ondan sonra uçarız aynen. E abi sen ne kadar noobsun sence?
Ben çok noob'um Sarp. Sarp o diamond'ları alma.
Abi al. Abi şunu şu, şu- bak şu halimi görünce ne geliyor aklına?
At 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 at.
Bak bir bana. Bak.
<laughs>
Bekle. Bekle. Dur dur. Uzakta dur. Uzağa git biraz.
Tamam. Oo! Aşırı old. <laughs> Çok iyi lan.
Aşırı oldu değil mi o?
Aşırı aşırı iki bin on dört.
Onu bilenler çıkar ya.
Arkadaşlar hatırlayanlar var mı?
Abi peki beni Twitch'te de takip etsinler mi?
Oo, Twitch Sarp Atilla arkadaşlar. Yayınlarımız olacak bu arada. Şaka maka.
Evet evet.
Twitch kanalına takip edin. Orada sürpriz yayınlar gelecek arkadaşlar.
Aynen. Hatta bu bu vaktine kadar izleyen adam gibi adam takipçilerimiz, kadın gibi kadın kadınlarımız için <laughs> şey ufak bir spoiler verelim.
Söyleyelim de. <laughs>
Yayında survival oynayacağız.
Uuu, arkadaşlar hepinizi bekliyorum. Şuraya kadar da izleyen ben yazabilir mi yoruma?
B N.
Gerçekten. <laughs> Gerçekten o delikanlıları görmek istiyorum.
Abi B N yazsın ama B N.
B N, bane. <laughs> B N. B N yazın arkadaşlar.
Aynen B N yazın. Abi dur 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 gel yukarı gel benimle yukarı gel.
Nerede?
Elmasları ona at o upgrade'ler yukarı bak yukarıya bak.
Upgrade. Ben upgrade'ledim ya. Şey, e, üçte aynen.
Ha üç mü oldu? Abi abi gel pa- parkur yapalım.
Bu ne lan? Oğlum ben parkur yapamam. Üzerimde on sekiz diamond var. Sarp.
Abi shift'le gidersin.
Aa! Aşağı düştüm. Sen, sen.
Tamam tamam sen bunu yapma sen ölürsün ya.
Yok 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 yok. Set çekeceğim ben.
Abi ben de set çekmek istiyorum.
Aynen. Gel. Çekelim. Of ya bu beş, on, on beş. Lan bir tane daha lazım ya.
Abi gel atayım gel atayım.
Ya iki tane daha lazım. Neredesin?
Gel atayım abi gel atayım. Sarp bu bizim egg lan.
Tamam.
Sarp bizim egg bu.
Oha! Oha! Herkes tanıdı. Dur. beş. Tamam süper. Aynen bir demir set çekelim en azından öyle yapıştıralım ya.
Evet evet. Bu adamları...
Okey.
Ha şey sağlam kazma da al. Altından al onu altından al.
Aynen. Tamam bunu da yaptım.
Setler yirmi ediyor. Kılıç da on iki değil mi? otuz iki lazım. Tamam ben bekliyorum ya. Siz istiyorsanız birazcık asayiş sağlayın.
Aynen.
Ya şu takımı yazabilsek çocuğa derdimi anlatacağım.
Takıma nasıl yazıyoruz ya? Pordi. Pordi'ye geliyor değil mi?
Allah Allah ya.
O, onu bir yorumda yazsanız arkadaşlar. Nasıl yazılıyor? Biz noob olduğumuz için.
Takıma yazmayı bilmiyoruz ya. Bu kadar da noob olunmaz ki lan kardeşim.
<laughs> Aşırı noobuz.
Baksana herifler globale yazıyor, takıma yazıyor.
Adam resmen sıfır dokuzlu hattan arayacak. Biz daha takıma yazamıyoruz. O tepede kapışma var lan.
Abi onlar kapışsın. Onlar çünkü noob zaten. Noobs are welcome.
Noobs are welcome.
Şimdi seninle müthiş bir e, kundum operasyonu çekeceğiz. Hazırla kendine.
Haydi bakayım sir.
Full altın elma al.
Tamam.
Ben de set çekiyorum şu an.
yirmi dört goldmuş ya. Ben e, şey alacağım ya. Demir balta alacağım. Ya da diamond kılıç mı alsam?
Diamond kılıç alıyorum ben.
Diamond kılıç. Güzel. Şöyle şunu bir yiyeyim abi.
Altın elma alalım bol bol. Ee, bir de sen sağlam bir kazma çek King. Sağlam.
Tamam. Hop Twitch'e takipçi geldi. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Sesler açık kalmış. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ulan ya. Oo güzel. Birazcık diamond ben alayım Sarp.
Al abi al. Ben yeterli bu bana.
on iki diamond'tı değil mi şey?
on iki diamond.
Ee, on iki diamond tamam okey.
Şey yapmak istiyor musun?
Ne?
Ok.
Evet.
Ok.
Bok.
<laughs> Abi ben bu oku tamam anlamında demiştim ya.
<laughs> Ben çok yanlış anladım bunu.
Sen bana ok istiyor musun dedim.
<laughs>
Ok dedim. Ben de ok dedim yani hani. Tak-, takım yapmayan ban yeriz diyor.
Aynen. Takım ya. Geçen yedi arkadaş.
Kim?
Bilmiyorum, o arkadaşı yemiş. <laughs> Bilmiyorum ben.
Ha. Geçen yedi arkadaş.
<laughs> Geçen yedi arkadaş. Aa birileri geliyor.
Neyi yedi? Abi gel öldürelim onları.
Aynen aynen. Şöyle aldım.
Lan yok o şey ya, noob bizim çocuk işte. Ama onu kunduma getireceğiz net. Abi üç takım kaldık, herkes üç kişi.
Net. Yemek alayım biraz da buradan.
İlk ben saldır saldırmadan duramıyorum ya, anlamıyor musun?
Tamam. Vallahi gidelim abi. Ben okeyim.
Ben de okeyim.
Hadi gidelim. Ya öleceksek ölürüz Sarp.
Bekle King.
Ne yapalım ya?
Senin için okta çeksem mi?
Varsa hemen hazırda çek.
Abi bir diamond'a ihtiyacım var.
Gel gel atayım, gel gel. Gel gel.
Dur at at.
Al iki tane.
A-, a- altının var mı? Ok çekeyim.
Ee, altın dokuz tane var. Atayım onu da.
At abi at abi at abi.
Al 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 al.
Tamam ok da yapıyorum o zaman.
Tamam.
Ee, şeyin var mı bol bol?
Olay sende.
Al, altın elman var mı?
Al, var var. on üç tane var.
Çok iyi King.
Hemen gidelim Sarp. Onları bitireceğiz.
Onları çok pis bitireceğiz. Onlar şu an neye uğradığının farkında değil, değil mi?
Aynen. Burada taklacıyla kundumcu var ya.
Biraz daha altın elma alsak aslında daha mı? Bende on iki tane var, sende?
on üç.
E, yeter gibi ya.
Haydi gidelim Sarp.
Haydi gidelim ya, gel.
Yeter ya, sıkıldık. Bu ne? Minecraft çek.
Minecraft çek.
<laughs> Minecraft çeksene lan. Lan oğlum orası açıkmış.
Abi aman diye. Aman diyeyim abi.
Tamam az kalsın. Az kalsın var ya. Belki hayatta kalırsam.
İlk önce ne? İlk, abi ilk önce nereyi kunduma getirelim? Gel gel gel.
Red, red, red.
Gel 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 gel.
Red, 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 red. Sap, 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 sap. Koş, koş, koş. Koş. Lan düşeceğim. Tamam. Hadi.
Aa onlar yok yok, burada egg yok. Onlar birbirini yok ediyor.
S- Tamam.
Dur ortaya gideceğiz. Gel gel.
Tamam hadi Sarp. Hadi Sarp.
Kırmızıya gideceğiz.
Tamam.
Dur ben blok alacağım. Bloğum bitecek çünkü. Siz devam edin.
Sarp. Sarp.
Siz devam edin abi.
Sarp. Buradan düşersem çok kötü olur.
Düşme lan.
Sarp. Girdim. Aa, burası orta.
Ok mu atıyorlar sana?
Yok burası ortaymış.
Orta orta.
Sarp gel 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 gel.
Geliyorum geliyorum.
Gel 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 gel. Sarp nereye gideceğiz?
Abi abi arkanda adam var. Arkanda biri var.
Ay gördüm.
Arkanda biri var.
Aa! Aa!
Düşme. Düşme.
Aa!
Abi noob! Noob! Noob yapma, beni izle. İntikamını alacağım. İntikamını alacağım.
Ya Sarp ne oluyor ya? Ya nasıl düştüm ya? Ya ben niye bu kadar noobum?
O abi herkesin egi bitti.
Oo Sarp! Senden birincilik istiyorum. Kundum King Sarp. Sarp.
Abi alacağım birinciliği senin için.
Sarp. Sarp, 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 Sarp. Geldim. İşte bu. İşte bu. Bak bu beni öldürdü Sarp. Bunu bitir.
Evet evet. Aman aman aman.
Bunu bitir Sarp. Lan lan lan. Lan lan.
Düşüyordum.
Lan sakın sakın sakın. Sarp. Sarp bitir onu. Sarp onu bitir. Onu bitir. Onu bitir. Bitir onu. Bitir onu Sarp. Sarp adamsın. İşte bu. Kundum King geri döndü. Kundum King. Helal.
Abi abi herif çok iyi kaçıyor ya.
Sarp kaçıyor. Sarp kaçıyor.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
O kadar da iyi kaçamıyor Sarp. Hadi. İşte bu.
Onu öldüreceğiz ya.
O kafalı gitti. Kafalı gitti.
Kafalı gitti işte bu.
İşte bu. Hadi Sarp. Hadi. Hadi alacaksın onu. Hadi Sarp.
Hadi abi. Abi senin için alacağım.
Hadi. O beni aşağı attı Sarp. Çabuk. Sarp bitir onu. Sarp taklaya getir onu. Ay çabuk. Yukarıda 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 yukarıda. Sarp çabuk.
Oo mavili de gelmiş.
Gel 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 yukarıda Sarp.
Ama mavili de gelmiş.
Neredesiniz oğlum, ne yaşıyorsunuz?
Abi arkadan başka siyanlı da geldi.
En yukarıda, en yukarıda. Sağa dön, sağa dön.
Uh!
Sarp aşağıda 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 o. Aşağıda saklanıyor.
Tamam. Oo, abi bunlar sıkıntı ya.
Oo.
Bunlar birbirini yese ya. Ya kırmızılı tek kalmış. Bizim siyanları öldürmemiz lazım. Onlar da üçlü takım abi. Hepsinin nicki aynı. Oo!
Oo.
Çok sıkıntı.
Sarp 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 Sarp. Evet helal sana.
Ah! Ah! Ulan eşek herifler.
Lan. Sarp.
Abi araya aldılar bizi.
Sarp. Sarp bu Zayno.
Abi üçe ikiyiz.
Sarp. Hileci takım versus Kundum Tilla. <laughs>
<laughs> Abi abi öleceğiz.
Niye hileci oluyorsa artık. Sarp Sarp Sarp. Oğlum senin eleman kaçtı. Lan. Tamam geldi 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 geldi.
Kaçtıysa ben de kaçıyorum.
Yo yo geldi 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 geldi. Sarp bunları var ya al. Seni var ya yılın egg prosu ilan ederim.
Abi çok bunlar güçlü ama benim King benim altın elmam bitecek.
Lan bizim, bizim elemanı bitiriyorlar.
Kaçmam lazım.
Bizim elemanı bitiriyorlar. Tamam. Bizim elemanı bitiriyorlar. Sarp dal, kaçmak bize yakışmaz.
Abi altın elmam bitecek.
Sarp benim için dal.
Abi dalacağım dur.
Kanimizin son damlasına kadar savaşalım.
Kanimizin son damlasına kadar.
<laughs> Oo, hadi bakalım. Evet arkadaşlar şu an efsane bir turnuva maçındayız.
Abi gerçekten ne oluyor?
Sarp Atilla dünyayı taklaya getiriyor.
Abi vallahi taklaya getiriyorum herkesi.
<laughs> Aynen. Sarp onları okla aşağı atmak tek şansın.
Aha kırmızılı öldü. Abi ölüyorum.
Helal. Lan ölme ölme ölme. Ölme lan, geliyorlar geliyor.
Çabuk. Çabuk Sarp. Sarp. Sarp.
Abi bizim bizim çocuk öldü.
Sarp nasıl öldü? Sarp ne oluyor?
Öldü.
Sarp seni köşeye sıkıştırdılar. Kunduma getiriyorlar Sarp. Sarp kunduma geliyorsun. Sarp kunduma geliyorsun.
Abi ben kunduma gelmem. Kunduma gelmem.
O <laughs> Sarp, Sarp, Sarp.
Ben kunduma getiririm.
O. O. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorum da yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.